Seç Ayşegül. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz başka bir Fortnite videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi olursunuz. Kaldığımız yerden Fortnite'a devam ediyoruz. Zaten videolarda görmüş olacaksınız. Kardeşim Ayşegül ile beraber Fortnite oynuyorum. Sadece kardeşim Ayşegül ile oynamayacağım. Kardeşim Damla da var, onunla da beraber oynayacağım da benim şu ayarları bir yapmam lazım yalnız, ince ufak tefek ayarları. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu sadece eşyaları sağa çek sola çek ayarını da kapatmam lazım. Ananı ya. Oğlum. Haydi. Ağzıma sıçar bu benim ya. Gel kaçak gel. Ağzımıza sıçar bu bizim ya. Onunla mı uğraşacağım şimdi anasını satayım iki saat. Bir de bota şey mi eklediniz yani? Çabuk gel, çabuk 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 gel gel gel. Onunla mı uğraşacağım anasını satayım ya. Ya. <laughs> Ya lütfen şunu işaretle. Yanıma gelse be. Yok arkadaş benim ay bu alışkanlıktan şey yapıyorum ya, bu il taşı şey yapıyorum. Ping atmayı yapmam lazım benim hemen şunu ayarlar. Çabuk gel Ayşegül de gel ya. Gelse be.
Hı, gitsin onu içsin ki. Ay. Bu arada arkadaşlar hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun bu arada. Umarım güzel günler, güzel şeyler olur hayatınızda. Ne oluyor lan? Böyle bir şey yapmasam mıydım diye düşündüm şu an. Ay. Alışkanlıktan build yapıyorum ya, delireceğim. Ha, kör oldum harbiden. Helal. Ya kardeşim. Ha, iyi de hı, o kadar iyi değil ya, şu var ya, şu şu. Sıkıntılı bu. Aha, anana avradına, o beni görürse ağzıma sıçar o benim. Bir de oyuna bu botları eklemeselermiş çok daha hoş olabilirmiş yani cidden. Nerede? Bu beni görecek. Ağzıma sıçacak. Ölmek istemiyorum ya. Üf, İşte bu tarz şeyler de biraz oyun sıçıp batırıyor. Onun haricinde oyun müthiş ilerliyor yani benim gözümde. Hop hadi bakayım.
Gel bakayım. Oyunun pinkleri de güzel maşallah. Nazar değmesin.
Yavaş sür lan. Hıyar.
Sen mi oynuyorsun? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Bu da benim kardeşim. Adı Onur. Onun da. Sesim geliyor mu size? Lan niye iniyorsun?
Sesin gelmiyor.
Cidden mi? Ses ayarına bir ayar yapmam lazım ya. Sesimin gelmesin, ses efektleri, mikrofonu aç. Az konuş. Sesli sohbet bildirimleri, oyun. Alo, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Neyse. Ba adama bak hele ya. Baba. Kodum motoru gel ben. Adama la. Gel, bizim görevimiz bu la. İşte bu. Kaçma gel ya. Öf. Vuruyor hem vuruyor hem kaçıyor herif ya. Şu yaptığınız hareket var ya, adamı öldürür ha. Haydi night vision olduk. Bebeğim. <laughs> Bayağı iyiymiş lan bu. Gel bakayım buraya. Bunlar hep çok güzel hareket vuruşlar. Arkadaşlar. Böyle de yani Böyle değil. Hiçbir şey ha. Neymiş bu? Hmm. Denebilir aslında ama büyük ihtimal yakın temas gireceğimiz için olmaz. Tamir edek hele şunu. <laughs> Tamir edek. yüz yirmi yetmiş ve G G bebeğim. Yani ne kadar güzel olsa da pek sevilmeyecek bir şey aslında. Ah yavrum. Bizimkiler nereye gitti ya? Heh. Aha ananı! Ananı avradını! Ananı! <laughs> Bu kadar oynama. Ah ağzıma sıçtılar. Bakalım gidip alacaklar mı beni? Bak hele bak bak, bir de gülüyor utanmaz. <laughs> Şeyi göremedim arkadaşlar ya, sesim niye gitmiyor karşıya da. Ona bakayım ben onlar oynarken. Bas konuş deneyeyim. Bas konuş düğmesi neymiş ona da bakayım. Bas konuş bas konuş bas konuş. Y'ymiş. Şimdi sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Neyse. Telefondan oynayınca böyle oluyor. Sesim geliyor mu? Herhalde gitmiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Oynasın bakayım o. Sesim geliyor mu Onur? Buna bir ayar çekmek lazım arkadaşlar. Yoksa böyle olmuyor, baksana. Sesimin gelmemesi çok kötü ya. Üf. Aa, belki de onlar susturmuştur şeyde. Belki ondan olabilir. Bu arada artık şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bol bol bir şekilde büyük ihtimalle kardeşimle hem Ayşegül'le hem Damla'yla, e, ikisiyle beraber telefonda, onlar telefonda olacak ama onlarla beraber böyle sürekli bir şekilde oynayacağız. Yani büyük ihtimalle tek başıma videolar çok çok az gelebilir. Canlandırma kartımı gidip alsa? Aa, alamaz, doğru. Gitti. Acıcı oldu. Bir de arkadaşlar farklı bir video daha çekeceğim yarın. Haberiniz olsun, bilginize. Hani yarın, e, dış kamerayla sizlere farklı bir video çekeceğim. En azından hani aldığım ya da yaptığım şeyleri sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Oh, var ya, telefonda oynamak çok zor ya, aşırı zor. Allah'ım. Bir dakika.
Au, kör oldum. Oy oy oy, anam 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 anam. Aşağıda aşağıda aşağıda, çabuk. Çabuk al. Hadi. Hadi fıstığım. Hadi. İşte diyorum ya, telefon harbiden sıkıntı. Hadi la. Hadi be. Adamlar da körmüş. Evet arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve lütfen bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.